Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok güzel yazlık bir model anlatımı yapacağım. Şöyle yakından göstereyim. Modelim gerçekten hem çok kolay hem de çok gösterişli ve şık bir model oldu. Ee, örgüye yeni başlayanlar da rahatlıkla yapabilir diye düşünüyorum. Ben iki renk kullandım. E, modelim iki sıradan oluşuyor. İlmek çıkarma ve ilmek kapatma şeklinde. Detaylı anlatımını birazdan sizlerle paylaşacağım. Şöyle iplerimi de göstereyim. İplerim e, yazlık bir ip, Alize Diva'nın ipi. Bu iplerle e, yazlık her türlü örgülerinizi yapabilirsiniz. Terletmeyen çok güzel bir ip. Tığımı da şöyle göstereyim. iki numara iki milim bir tığ kullanıyorum. Eğer eliniz çok sıkı ise iki buçuk ya da üç numara tığ da kullanabilirsiniz. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet, ilk olarak pembe ipimizle başlıyorum. Şöyle sabitledim ve çok sıkı olmayan zincir çekeceğim. Çok sıkı çekersek sıkı iğne yapmakta zorlanırız. Bu şekilde kısa bir model olarak göstereceğim sizlere. Sizler de yapacağınız şeye göre e, ne yapacaksanız işte bluz, hırka vesaire o uzunlukta zincir çekerek başlayabilirsiniz. Ben kısa bir zincirle sizlere göstereceğim. Sanırım bu kadar yeterli. Şimdi zincirimi çektikten sonra şöyle bir zincir atlayıp hemen ikinci zincirime bu şekilde batıyorum. Sık iğne ile kapattım. İlk sıramız bu şekilde sık iğne olarak devam ediyor. Zincir atlamadan her zincirimin içine bu şekilde batarak sık iğnemi yapıyorum. Bu ipler yazlık ip, merserize olduğu için rahatlıkla e, kullanabilirsiniz. Terletme yapmıyor. Yelek, bolero, e, ne isterseniz hepsini de kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde bakın şöyle her zincirimin içine birer tane sıkı, sık iğne yaparak son, sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sık iğnelerimi yaptım. Sıra sonuna kadar geldim bu şekilde. Şimdi bir tane zincir çektim ve dönüyorum. Bu şekilde istediğiniz uzunlukta ilmeğinizi ayarlayabilirsiniz. Ben çok fazla uzatmayacağım. Bu uzunluk yeterli. Bu şekilde ilmeğimi uzattım. Hemen bakın buraya değil, uzattığım ilmeğin dibine değil, yanındaki ilmeğe.
Sık iğnemin içine batıyorum. Bir tane zincir çektim ve ilmeğimi uzattım. Yanındaki sık iğneye batıyorum. İlmek çıkartıyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Bu sıramızda bu şekilde ilmek çıkartarak devam edecek. Bakın bu şekilde. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Bütün ilmeklerimizin aynı boyda olmasına dikkat edelim. Siz daha büyük bir parça yapacaksanız bakın bu şekilde topladığımız ilmekleri tığdan çıkarıp ilk ilmekle devam edebilirsiniz. Fazla hırpalamadan açılma yapmayacaktır ilmeklerimiz. Bu şekilde devam ediyoruz. Tığınız doldukça ilmekleri içinden çıkartıp ilk yaptığınız ilmekle devam edebilirsiniz. Evet, bakın tekrar bu şekilde tığımı çıkardım. Hemen ilk ilmeğimden devam ediyorum. Çok kolay ve çok basit bir model. Çok da güzel görünen bir model. Evet, şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde geliyorum. Evet, şimdi tekrar böyle ilmeğimi çıkardım. Son yaptığım ilmekten girip bakın burada son sık iğnem kaldı. Buraya da bu şekilde batıp ilmeğimi çıkarıyorum. Evet, şimdi modelimi tekrar çevirdim. Şöyle çeviriyorum. Bakın bunun ilk ilmeğimin içinden ipimi geçirdim. Bu şekilde kapattım. Şimdi sırayla buradaki ilmeklerimi toplayacağım. İlmeğimi çıkardım, sık iğne ile kapattım. İlmek çıkardım, kapattım. İlmeklerin düz olmasına dikkat ediyoruz. Hepsinin yönü aynı tarafa bakacak. Bakın bu şekilde. Siz dilerseniz ilmeklerinizi daha çok uzatabilirsiniz. Bakın dönmemesine dikkat ediyoruz. Bu şekilde. Eğer ilmeklerimiz dönerse görüntü hoş olmaz. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimi sık iğne ile kapatarak devam ediyorum.
Tek renk de yapabilirsiniz. Ben iki renk kullandım. Tamamen zevkinize kalmış. Evet, şöyle göstereyim. Bakın sıra sıra çok güzel bir model. Evet, şimdi yavaş yavaş sıra sonuna geldik. Bunları tığdan çıkarınca açılmaz, korkmayın. Evet. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar geldim. Şimdi e, krem rengi ipime geçiş yapıyorum. Şöyle sardım parmağıma. Hemen tığımdaki bakın pembe ilmeğin içinden geçirdim. Şöyle pembe ipimi sıkıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Bakın bu şekilde uzattım. Dibine bakın hemen çıkardığım ilmeğin sık iğne yerine tekrar batıyorum. <clears throat> Bu şekilde ilmeğimi uzattım. Şimdi krem rengimle sırayla bütün sık iğnelere batarak yine aynı şekilde ilmeğimi çıkarmaya devam ediyorum. Bu arada bakın buradaki kısa ipimi de yürütüyorum. Evet. Bu şekilde. Tekrar tığımı çıkardım. Hemen ilk ilmeğimden devam ediyorum. Evet, şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim hanımlar. Daha sonra tekrar kapatmayı, ilmeklerimizi kapatmayı birlikte yapalım. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimi çıkartarak geldim. Yine şöyle son ilmeğime tığımı geçiriyorum. Bakın şöyle ilmeğimi içinden geçirdim. Bir tane zincir çektim. Şimdi yine sırayla bütün ilmeklerime sık iğne yaparak kapatıyorum. Hepsi bu hanımlar.
Sıra sonuna geldiğimizde tekrar pembe rengimize geçiş yapacağız. Bu şekilde bir sıra pembe, bir sıra krem olarak devam ediyoruz. Birden fazla renkle yapabilirsiniz. üç renk, dört renk tamamen zevkinize kalmış. Evet. Şöyle bakın. İlmeklerimizin yönlerine dikkat ediyoruz. İlmeklerimiz dönebilir. Döndüyse onları çevirip o şekilde kapatıyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın bu şekilde. Şimdi renk değiştiriyorum. Şöyle pembe rengime geçiş yapıyorum. Modelimi çevirdim. Bakın bu şekilde krem ipimi sıkıyorum. Pembeyi de çok sıkmadan, eğer sıkarsak modelimiz kasar. Evet, hemen ilk sık iğneme bu şekilde batarak ilmeğimi çıkardım. Yine sırayla ilmek çıkartarak devam ediyoruz. Ben şimdi biraz modelimi büyüteceğim daha iyi görebilmeniz için. Büyüttükten sonra tekrar sizlerle nasıl göründüğünü paylaşacağım hanımlar. Evet, bu şekilde. Şimdi bu sıramızı bitirdikten sonra tekrar ilmeklerimizi sık iğne ile kapatarak bitiriyoruz. Ardından krem rengine geçiş yapacağız. Ben biraz modelimi büyüteyim. E, büyümüş halini sizlerle paylaşayım.